Dostlarım hepinize merhaba, ben Desparadoos. Bugün birçoğunuzun bana her yerden yazdığı bu lanet olası hatayı nasıl çözeceğimizi göstereceğim. Beni herhalde en çok uğraştıran şey bu oldu. Çünkü bu hatanın neden alındığına dair spesifik bir bilgi, yani gerçek %100 bir bilgi bulamadım. Bunun için birkaç tane yöntem buldum. Bunların ilki %50 işe yarıyor. İkincisi %90 işe yarıyor. Yani ikisini yaparsanız şansınız çok çok artıyor abi. İlk önce League of Legends'a sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Dosya konumunu açıyoruz. Burada bakın üst tarafta dosyalar var ya, bir öncekine tıklayacağım. League of Legends'a gireceğim. Burada config ve logs dosyalarına sağ tıklayarak siliyorum abi ikisini de. Bunların boyutu çok küçüktür. Oyuna girdiğiniz zaman bunları hızlıca yeniden indirir abi. Bir diğer %90 olan yöntemse abi antivirüs programını kapatmak. Şimdi diyeceksiniz ki abi antivirüsü kapatırsak virüs girer mi? E kanka kapatmazsan da oynayamayacaksın. Niye oynayamadığınızı da söyleyeyim. Windows Defender, yani Windows'un kendi antivirüsü diyor ki bu oyun bilgisayardan bir bilgi almaya ve bir bilgi göndermeye çalışıyor. Acaba bu virüs mü, benim verimi mi çalıyor diyor ve engel oluyor. O oyuna engel olduğu için oyun kritik hata verip kapanıyormuş. Olay bundan ibaret %90 ihtimalle. Yani her 10 kişiden 9'unun bu sayede ben sorunu çözdüğünü forumlarda, yabancı forumlarda gördüm abi. Buraya denetim masası yazıyorsunuz arkadaşlar. Sistem ve güvenliğe geliyorsunuz. Windows güvenlik duvarı. Burada üçüncü seçenek. Bildirim ayarlarını değiştir. Şimdi bakın burada Windows Defender güvenlik duvarını kapat var. Bu ikisini kapatacaksınız, tamam diyeceksiniz. Şurada geçici bir hata alırsınız. Bundan çıkın. Şimdi şöyle bir şey var. Bilgisayar kullanmakta acemi olanlar olsun veyahut da sürekli torrent oyun indirenler vesaire, hani bilgisayarına virüs girme ihtimali olanlar için diyeceksiniz ki abi bu bir kendi kafamızı sıkmak değil mi? Aslında değil. Şöyle yaparsınız. Ben oyunuma girdim, oyunumu oynadım. Oyundan çıktım. Tekrar buraya girdim. Tekrar açtım. Bitti. Yani yapmanızı istediğim şey sizden tam olarak bu. Eğer ki oyunu oynadınız, sorununuz halloldu ve hala güvenlik duvarına ihtiyacım var diyorsanız, özellikle bilgisayarınız ortaksa mutlaka böyle yapın abi. İşiniz bittikten sonra Windows güvenlik duvarını açabilirsiniz. Bundan yana bir problem yok. Yani sadece her bilgisayar açtığınızda 10-15 saniyenizi alacak bir işlem artık LoL oynayabileceksiniz. Diğer şey ise %98 abi, üçüncü yöntem. Antivirüs. Birkaç tane spesifik antivirüs programı var. Bende hiçbiri kurulu değil. Benim ihtiyaç olmadığımı düşünüyorum. Çünkü kötü sayfalara, yabancı sitelere veyahut da virüs girecek herhangi bir şey yapmıyorum. Oyunlarımı da orijinal oynuyorum abi. Sizde Avast olabilir, Kaspersky olabilir, McAfee'nin antivirüsü olabilir. Yani bu hangi antivirüsünüz varsa sağ en alttan simgelere gelip sağ tıklayıp çık deyin abi. Kapatın. Geçici olsa bile onu kapatın. Çünkü onlar da aynı şeyi yapıyorlar. Oyun oynamanıza engel olacak şekilde veri aktarımını engelliyorlar. Veri aktarılmasa da pat oyun çöküyor.
Oyun oynadıktan sonra antivirüsünüzü de yine açabilirsiniz. Sorununuz %90 çözülecek. Şimdi abi geldik son yöntemimize. Burada lobiyi açıyorsunuz. Sağ en üstteki tekerleğe tıklıyorsunuz abi ayarlar yerine. Bu genel kısmından aşağı doğru kaydırdığımızda tam onarımı başlat var. Buna tamam deyip evet diyoruz. Bu işlem tam dediği gibi biraz uzun sürebiliyor abi. Yani bilgisayara ve internete göre kimisinde 1 saat, kimisinde 3-4 saat sürebiliyor. Yani bunu en son deneyin. Diğer 3 yöntemi yapın. Hala olmadı, hala hata yapıyorsunuz. Son çareniz bu abi. İnşallah %10'luk kitleye girmezsiniz. Çünkü o diğer %10'un o oyunu açamadan dair bir tek Allah biliyor abi. Riot'lar bile bilmiyor ki sorunu çözememişler. Umarım işinize yarar. Umarım ki League of Legends artık oynayabilirsiniz. Sağlıcakla kalmanız dileğiyle bir like'ı, yorumu ve aboneliği çok görmeyin.